Sizlerle beraber motor oyunu oynuyoruz.
Sonra ilk ne oldu? Çekiyor mu?
Çekiyor.
Ne oldu lan?
Şimdi ben de
Gelsene. Ha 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 ha.
videoyu hazırlıyorum.
Ben bu arada burada müthiş bir kafa. Ay, ya çıkmış yine ya.
Evet arkadaşlar.
Oo!
Uy. Nasıl atladım? Bakın bakın bakın.
Tamam.
Şuraya.
Oynayalım.
Bir de motorla sürüyor hareketi yapıyorum ya bildiğin.
Ya yine geçti.
Ay
Eymen neredesin?
Dur. Geliyorum. Senin yanına geliyorum. Buradasın. Buradasın.
Gel yanıma doğru.
Geliyorum.
Bak bak.
Ya yanlışlıkla başka bir yere unutmuştum.
Eymen'i pazara yolladım.
Uy, nasıl durdum? Bum. Bum. Olmadı. Ben burada çok iyiyim lan. Şurada çok, çok iyi takla atıyorum ben. Az önce şey yaptın ya Ertuğrul. Ay iyi. Az önce takla attın. Orası çok iyi oğlum. Bum. Ben orada 1000 kere
selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abim, Eymen ve ben motor oyunu oynuyoruz.
Selam. Ben burada çok iyi takla atıyorum vallahi. Bum.
Arkadaşlar internet o kadar kötü ki.
Ertuğrul sen de gelişeceksin vallahi. Biliyorum gelişecek.
Şuna bak arkadaşlar, abim beni bu internete soktu.
Ben de maşallah nur topu gibi vallahi oluyor.
<laughs>
Woo! Eymen gördün mü? Eymen uçuyor.
Ben uçuyorum bildiğiniz kankalar.
Sen neredesin?
Görüyor musun? Bir noktalar var arkadaş noktaları.
Arkadaşlar
İşte o benim.
şimdi dönüyoruz.
Yiğit'i gördüm.
Gelsene. Ha ha ha.
Ertuğrul. <laughs>
Let me know.
Bu arada şu mordan yandan gidin.
Let me know.
Yoksa yapamıyorsunuz. Yandan yapın. Yiğit.
Aa ben şu an ben buna gireceğim. Şey, Murmelon glitch'i yapacağım. Bir saat oldu. Let me know. Let me know.
Arkadaşlar isterseniz Grow Garden çekilişi yapabilirim. Vallahi. Arkadaşlar.
Tek çekiliş yapalım.
İnşallah. İnşallah.
Çok çekiliş.
İnşallah.
Neydi şey vardı ya. Neydi? Sigara neydi ya? O vardı ya, o çekilişi yapalım mı?
Bir, iki, üç.
Ama sonraki videoda. Çekiliş. Olsun, o canlı yayın da olsun.
Oha! Oha!
Arkadaşlar Grow Garden'a giriyoruz.
Beyler bu ne? Ama tam olmamış ya. Daha iyisi olabilirdi.
Tamam şimdi de bana yapalım ben.
Daha iyisi olabilirdi bu arada.
Şimdi bana yapalım.
Daha iyisi olabilirdi.
Arkadaşlar şimdi bana şey yapacağız. Bunların glitch'i yaptı abim. Şimdi de bana yapacağız. Abiminkini şimdi göstereceğim. Oyuna gireceğim. Sonra
Yok ya, iyi olmadı bence. O sırada altınlardan bir tanesi iki milyara gidiyormuş.
abim ben giriyorum.
Durun. Hemen satarım ha. Hepsini alacağım, satacağım.
Arkadaşlar vallahi o sizden biri Roblox'a giriyorsa Grow Garden oyununa girsin. Ben arkadaş isteği.
100 milyon ne ya?
Yeter ki
100 milyon ne ya?
isminiz Türkçe olsun.
Ben abi.
Türk olsun.
Benimkini yapalım.
İsminiz yeter ki Türk olsun tabii.
Adamlar da 100 milyar veriyor.
25.
Arkadaş isteği yapın. Grow Garden'a girin. Grow Garden'da da ben size sigara atmayı falan vereceğim.
Oğlum ben yapmadım ki. Ben yapmadım.
Yapmadım. Evet yapmadım.
Yerime bak.
Yapmadım.
Ne oldu?
Ne yap? Oğlum bu ne?
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Oğlum bak. Kaç saattir bu geliyor ama yine oldu.
Ne oldu?
Gün büyük olmuş neden?
Alo, ne oldu?
Gün büyük olmuş.
Gidiyorum.
Gelsin.
97 kilo. How much is this food?
Aga bu ne? Bu ne? Bunun sayesinde ne oldu? Ben yine çıkıyorum ya.
Ya 2 milyon ne be?
Ben yine çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, Grow Garden'a gidiyoruz.
Ya inşallah.
Bana yeter ki arkadaş isteği atın. Ama şunu söylemem lazım. İsminiz Türkiye benzeyen bir şey olsun. Türk şeyinde. Ertuğrul bu arada benim şeyim olmuş.
Burada
Neydi?
var. Başka bu var.
Ertuğrul benim şeyim olmuş bak.
Oo. Ha, götü var. Ne yapıyor?
Yiğit neredesin? Ertuğrul.
Gelsene.
Ertuğrul bak.
Arkadaşlar şimdi hemen aldık.
Evet arkadaşlar şunlardan çekiliş yapacağız işte. De. Çok gözükmüyor ya. Arkadaşlar.
3 tane Master Striker'ımız var.
Arkadaşlar biz size göstermedik. Event oldu bugün. O kadar iyi şeyler verdi ki admin. Yani. Ne?
Arkadaşlar şimdi çıktık. Yarın sabah biraz yarın sabah göstereceğim.
Arkadaşlar çekilişimiz şöyle. Söyleyeyim.
Şimdi bir durdurmam gerekiyor.
Çekilişimiz şöyle. Herkese 10 tane sugar apple falan ne İngilizcem çok kötüdü. Onu vereceğim 10 tane. Ama isminiz sadece Türkçe olsun yani.
Hayır ya.
Türk olsun. Mesela adam falan bir şey olur. Adal falan. İsminiz öyle olsa tamam, okey. Ben okeylerim. Ama sadece çekilişi Türk gelebilir tabii.
Çekiliş. Ama Roblox olanlar girebilir sadece. Zaten Roblox'un size bir güzel bir haberim var. Zaten Roblox'un açılma günü açıklanmış zaten. Açılacak zaten Eylül'de mi yoksa? Ertuğrul kaçta şey olacaktı? Kaçta Roblox açılacak?
21 Ağustos.
Zaten Roblox açılınca ya da şey yapacağım zaten.
Ben
Neydi? Çekiliş yapacağım bir daha bir çekiliş. Bu sefer gelişirsem de size şundan dağıtacağım. Dur bu değil. Ya da mango vereceğim. Size 10 tane mango.
Ya mango ne? Oo. Oğlum ben size saat falan veririm lan.
Oğlum bunu ne yapacağız? Yiğit bunu ne yapacağız? Gelsene.
Ne yok?
Lan bir tek ben kaldım oyunda.
Ya nasıl? Anneni hiç seviyorsan oğlum siz oyunda değilsiniz.
Ben oyundan çıktım. Yiğit de çıkmış. Ertuğrul da çıkmış.
Sen neden çıkardın?
Bari bir çıkarmadım. Benim ben çıkarmadım.
Anne.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Sana bir şey söyleyecektim ben. Allah. Ne söyleyeyim?
Alo, siz hangi oyuna girdiniz?
Lan
Kimler arkadaş isteği atmış?
lan!
Bu kim?
Efe gel buraya. Gel buraya.
Arkadaşlar arkadaşlar şimdi şey yeter ki şapkanız olsun.
Sen şunu al.
Şapkanız Türk bayrağı şapkası olsun. Yeter ki ben öyle de kabul ediyorum tabii. Türkleri alıyorum. Yani öyle.
Mesela
Ya bir şeye gidin.
Eymen'le dur ben videoyu başlatmamışım.
Arkadaşlar mesela benim Türk şapkam var ya, siz de takın yani. Çekilişe katılmak için.
Arkadaşlar ben de çekiliş yapıyorum. Size bir stark vereceğim. Hangi bir stark isterseniz onu vereceğim.
Oğlum ben de size çekiliş yapacağım ha. Bir tane, iki tane emblemi, 10 tane beanstalk, 10 tane pepper, 10 tane grape, 10 tane kiwi,
Ve
Oha!
10 tane kakao,
Bize bahçeni ver kardeşim.
10 tane
Arkadaşlar, ben buraya giriyorum.
Ya hayır ya.
Yiğit.
Anne.
Yiğit bir de şey bahçeni verebilirsin yani. 10 tane bahçeni ver. Mis gibi olur yani.
Tamam.
<laughs>
Bunlar benim için bebek oldular yani.
Ya sen de elimi alma.
Ben Troll Kulesi oyunu oynayacağım. Troll Kulesi oyunu oynayacağım. Troll Kulesi oyunu oynayacağım ben. Oyun çok iyi.
Aa, benim
Oğlum sen şimdi
Ya ben almayacağım. Aa, satu satu satu. Satu satu. Hadi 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 hadi.
Bağırma ulan. Bağırma. Bağırma yere değil misin? Bağırma ulan. Bağırma deli olma. Nasıl çıksın? Sabahtan beri tek yaptığınız şey bu ya.
Ya. Yiğit de gelmiş oyuna.
Ya sen.
Her yer ekranda sürdü. Hile yeri var mı?
Birlikte ilerleyelim. Ben yeşil yerdeyim.
Ben de seni... Gelin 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 gelin. Yiğit. Gelsene. Bana
Sarı yere, herkes sarı yerin ilk başında kalsın.
size bir şey söyleyeceğim. Size bir şey söyleyeceğim. Gelin beni takip edin.
Ay bismillah.
Siz ölün ya. Ölün ölün. Ve çok çok iyi bir silah
Aldım.
Gelin bunu nereden aldım biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar. Bugün bir tane hileci ve
Yiğit.
Arkadaşlar.
Bak elimde ne var?
ya adam beni trolledi ya.
Yiğit bir şey diyeceğim, gelsene bir. Sen şey vereceğim, gel. Şundan vereceğim elimdekini. Gelin. Şundan vereceğim. Onu vereceğim. Gelin.
Buradan biliyoruz.
O ben aldım ki.
Tamam. Herkes sarı yerde dursun.
Sarı yer. Sarı yer kola. Beyler gelin.
Eymen sarı yere gel.
Sarı yer kola.
Çatalı istiyor ya.
Sarı yer mi?
Ben orada bir tane var.
Geldim.
Oo.
Bana vuracağını biliyorum.
Ya hemen vurmayacaktım. Allah. Ya vallahi bir gün seni dövmek istiyorum ya. Var mısın nesin ya?
Oğlum bak şu çuvalları öldürmek istiyorum.
Neredesin sen? Neredesin ha?
Buradayım ben buradayım.
Eymen neredesin?
Ay,
Anne çatalı istiyor 2 saattir ya.
hayır. Hayır.
Hayır.
Her yerde ateş.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.